Edirne'de Halk Eğitimi Merkezi bünyesinde yer alan Emeğimiz Kazanıyor Kadın Girişimci Kooperatifi kursiyerleri tarafından üretilen örme çantalar dünyaca ünlü markaların gözdesi oldu. Şu anda 315 kadının üretim yaptığı Ayşe Kadın'daki kurs merkezinde ünlü markalardan gelen talepleri karşılamak için daha çok kursiyere ihtiyaç olduğunu söyleyen Halk Eğitimi Merkezi Usta Öğreticisi ve Emeğimiz Kazanıyor Kadın Girişimci Kooperatifi Başkanı Fatma Akay, tüm kadınları çanta örme kursuna davet ettiklerini söyledi.
Bizler burada dünyaca ünlü firmalara çantalar ve aksesuarlar üretiyoruz. Ev hanımı arkadaşlarımız gelip burada çalışıyor. Haftanın bir günü gelen var, iki günü gelen var, 5 günü kursumuza gelen var. Birçok sınıfımız var bu konuda şu an hizmet veren. Ve ev hanımlarını bekliyoruz kurslarımıza. Katılım aslında az değil. Şu an 315 kadınımız var çalışan. Ama yeterli değil çünkü sipariş oranlarımız çok yüksek. Ve şu an bunu karşılayamıyoruz. Yaz sezonu malum. Sezona hazırlanmamız gerekiyor. O yüzden kapılarımız herkese açık diyoruz. Bu işi yapmak isteyenler bizler Ayşe Kadın Kurs Merkezi'ndeyiz. Bizleri ziyaret edebilirler. Hatta tığlarıyla geldikleri zaman direkt başlatabiliriz. Burada gösteriyoruz zaten. Ondan sonra evlerinde yapmaya devam ediyorlar. Sürekli burada oturup yapmıyorlar. Akşam hafta sonu evlerinde yapıyorlar. Ama haftanın bir ya da iki günü bize gelme şartını koşuyoruz. Buraya gelen arkadaşlarımızın malzemelerini bizler veriyoruz. Onlar örüyorlar. Ördükleri çanta başına para kazanıyorlar. Fiyatlar değişiyor, modele göre değişiyor. Sürekli güncelleniyor, sürekli yeni modeller geliyor. İşte yakın zamanda hırka ve süveterlere gireceğiz. Yani hem geliyorlar hem ev ekonomilerine katkı sağlıyorlar. Hem de burada güzel vakit geçiriyorlar.
Kursiyerler de yaptıkları işten memnun. Emekli Hatice Dinç hem boş vaktini değerlendirdiğini hem de para kazandığını söyledi.
Vakit geçirmek için buraya geliyorum. Hem vakit geçiriyorum, hem psikolojim düzeliyor, hem para kazanıyorum. Boş vakitlerimizi değerlendiriyoruz. Yani her yönden kadınlara tavsiye ederim. Buyursunlar gelsinler. Buyursunlar gelsinler, her yönden kendilerine zarar değil faydası dokunur. Hocamız zaten bir numara. Geldiklerinde onlar da gitmek istemeyebilirler burada. Tavsiye ederim, buyursunlar.
Çok memnunum. İyi geliyor. Hem psikolojik olarak rahatlıyorum, hem para kazanıyorum. Evet, çok güzel bir şey. Sosyalleşiyorsunuz, arkadaş ediniyorsunuz, haliyle para kazanıyorsunuz. Herkese tavsiye ederim.